Bitches love Sosa.
Merhaba arkadaşlar, Savaş Oyunları'nın yeni bir hoş geldiniz. Bugün sizlerle Call of Duty Modern Warfare üç oynuyoruz. Ee, oha. Hemen oyun hakkında başlayacağım, yani konuşmayacağım. Oyun hakkında konuşacağız. O silah. Silah aldık. Hadi çıkalım koçum. Oha. Uçak düşmüş. Oha. Füzeye bak, anasını satayım. Oyunun grafikleri çok güzel. Ee, oyunun grafikleri çok iyi abi. Hadi ver bana kontrolü artık. Verdi bana. Ver bana kontrolü. Aha. Şarjör verdi. Kontrolü bana verecek şimdi. Teşekkür kankacığım. Tamam. Türkçe konuşsaydı daha güzel olurdu. Şunlara vuracağım. Şunları da vuracağım abi. Oha. Bak şurada bir tane adam var. Al anasını al. Oha oha oha. Şurada bir şerefsiz var. İndirmişler. İndirmişler abi. Öleceğim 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 öleceğim. Oha. Kafaya var ya. Oha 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 oha. Yürü yat yere, yat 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 yat. Şu şerefsiz arabayla geldi. Önce şu arabayı patlatalım en iyisi, hadi. Patla. La bizimkiler ölecek işte ya. Silah değiştirdik la. Geber. Bunlar bizim adam mı lan? Evet. Ölürsün işte. Gel buraya. Oha oha, dur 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 dur. Sık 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 sık. Bence ne yapalım? Bu füze atar herhalde. Şuraya bir füze atar, tamamdır. Bizimkiler hala çatışıyor. Tamam abi. Bunlar da geldi. Mermimizi değiştirelim biz. Oho, siz var ya yapacağınız işin. Daha bak. Üç ne lan? Dürbünlü silah oldu. Ben ama onu istemiyorum.
Ha, bunun modunu değiştirebiliyorsun, anladım. Oha oha. Şu. Oha bak reklamını yapıyor bak. C N B'nin reklamını yapıyorsun. Biz reklamcı değiliz koçum. Oha, adamın salonuna helikopterle girmişler ama. Kötü olmuş. Adam var ya, tazminat davası açacak. Kesin bu Amerikalılara girecek. Bir biz mermi girdiriyoruz. Bir de tazminat davası girecek bunlara. Çok da güzel olacak. Oğlum ne yapıyorsun sen kanka? Abi var ya, görüntü kalitesi çok güzel oyunun. Çok beğendim. Abi şu anda yerlerden iniyoruz. Adamın salonuna helikopterle girmişler yalnız. Lan git git git, her şeyde beni buluyor. Kesin bir helikopter daha girdi. Abi ne yapıyorsun? Dal şunlara, dal dal dal, zehirlendiler salaklar. Uf uf, öleceğim öleceğim öleceğim. Sıcak bittiniz. Abi canım dol dol. La ne yapıyorsun? Niye izliyorsun? Ya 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 ya. Oha oha oha. Oha. Çok thank you kanka. Oha la, tam bana bıçak atıyordu adam. Bana yardım etti ama sancık. Sniper yapalım biraz ya. Yukarı çıkıyoruz şu anda. Oha. Oha. Tam sniperlık yer ha. Kes la. Kafamdan indirirler. Bence şöyle bir füze atar alalım elimize. Aha. Uf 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 uf. Gireni ta... Oha. Oha, bir şarjör bitti. Abi bu füze atan nasıl bir şarjör olabilir yani? Çok merak ettim sorusu. O o. Of o. Adamı göremiyorum ki. Adam görseydim zaten direktmen kafasına kafasına. Oha oha oha, geber geber geber. Hadi gidelim. Vallahi. Oha oha oha. Geberin bomba. Abi şu anda görebiliyor musunuz bilmiyorum da. Şöyle yapacağım abi. Oha oha, dur dur. Biri bizi çok pis tarıyor. Aha gördüm seni şerefsizin çocuğu.
Ah, yeni bir emir verildi. Follow nerede? Follow. Şunları sıkacağız mı lan? Aa, bizim adamlarmış. Aha, yeni bir şey verildi. Nokta verildi. Oraya da gidelim. Sonra da video bitirelim ya. Şu görevi bir bitirelim de. Şu anda çok açık hedefiz. Mermi bitti. Al işte. Sık. Kesin öldü. Anana. Baba. Sakın. Sakın sakın sakın. Uf. Son anda var ya. Of. Ne çaktım be. Çıkma. Of. Tam bir sniper olur ha benden de. Açık açık söyleyeyim ha. Sniperlık da üstüme yoktur. Kafalarından kan çıkartıyorum lan adam. Of. Oha, kendi adama bıçak atıyordum. Yürüyün abi, yürüyün. Ayağından ayağa. Aa! Sürünüyor şerefsiz. Geber. Yürüyün abi, yürüyün. Hemen sniperlıktan çıkalım. Bizimkiler nerede abi? Oha. Şunlar benim adam mı? Yok ya, benim adam değil. Oha oha oha. Ölüyordum be. Bunların hepsini taradım ben. Bu sokakta çatışma hiç bitmiyor herhalde ha. Of, füze. Ha, bizim adamları vuruyorlar abi. Onu onu füze atıyor şerefsiz. Geber lan geber. Dur onu bir vuralım da. Uf, güm. Şerefsizin çocuğu. Bak bak, bir tane daha şerefsiz. Ha, bomba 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 bomba, sakın patlama. Şerefsizin çocuğu. Lan kaçtı lan. Şerefsiz gel gel gel. Şua. Aha hayt. Şerefsizin çocukları bak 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 ya. Şunlar benim adam mı ya? Adam vurmuşuz. Adam daha çatışıyor. Oha, mermi bitmiş bunun. Ha, ben bunu modundan çıkartacağım doğru. Şimdi tarayalım. Burada şerefsiz. Aha, benim adammış abi. Ben ne yapıyorum? Ha, ben noktaya doğru gideyim biraz ya. Shift'e basınca hızlı koşuyormuş. Bunu da öğrendim. Geldik pampalar.
Dur. Oha oha dur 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 abi dur dur öleceğiz. Oha öleceğim. Çok kötü abi. Burada pusuya düşürdüler herhalde bizimkiler. Bizimkiler. Oha bomba bomba sakın. Amerika'yı aman ne yaptılar? Oha. Bu da olmaz ki abi ya. Bildiğin adamlar şey yapmış anasını. Üç al şu modu. Bunlar benim adam. Oha. Bunlar çatışıyor oğlum. Ben burada bilgisayarla uğraşıyorum. Gelin buraya. Abi dur ya. Ne yapıyorum ben? Şunlar benim adam mı? Değil. Sık bunların kafasına. O füzeli var ya burada çok işe yarardı. Ama sniper da yarıyor. Of sıyırdı ya. Gidelim. Bomba sallayalım şöyle. Of of dur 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 dur. Oyun acayip kastı şu anda. Ha tamam. Güzeldi. Şu silah bir mermi bulmam gerekiyor ya füze atara. Of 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 abi bomba bomba bomba. Kaç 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 bomba. Şerefsizin çocuğu. Tamam tam ortalarına bir füze saldım şunu. Oha bak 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 kalkıyor. Sen nah kalkarsın. Anana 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 vuracak beni. Vay ibnenin çocuğu. Tam yanına bomba attım onu. Bombaya da birçok kişi düşüyor yani, işe de yarıyor. Kaç tane bombam kalmış? Şunlar benim adam mı? Abi var ya. Çok güzel bir çatışma ya. Ne? Yukarı mı çıkacağım? Yok anasının gözü bu ne? Nereden ateş ediyor ya ipneler? Burak da biz de ateş edelim oğlum. Niye kaçıyorsun? Ha dur dur yukarı çıkacağız. O abi o buralar çok zor ama. Buraları biliyorum. Buralar oynamıştım. Burada bitirsek acaba burada devam edebiliyor muyuz?
Hızlı koşmayı öğrendiğim iyi oldu ya. Burada bir yerde bomba vardı, onu imha edeceğiz herhalde. Ananı bacını. Ananı öleceğim. Öleceğim abi, öleceğim. Vallahi öleceğim, billahi öleceğim. Şerefsiz. Şerefsizin çocuğu. Kafanı çıkartman hata koçum. Bizimkiler de daha yeni geliyor. Biz iki kişiyle burayı boşalttık. Ne oldu la? Ne oldu beyler? Of abi ya. Öldük de. Neden öldük? Ben orayı anlamadım yani. Neden öldüğümüzü anlasaydım mı? Çok güzel olacaktı aslında neden öldüğümü anlasaydım. Gel abi çıkalım. Gel yürü, korkma gel. Yanında savaş var. Of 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 abi of of. Şunların ikisini indirdik. Güzel. Şurada neden öldüm ben onu anlamadım. Çıkartma kafanı. Şerefsiz. Şerefsizin çocukları gelin buraya. Abi bak şimdi yine aynısı olacak. Ne diyor orada bana? F F diyor. Sonra ne diyor? Press diyor. Burada ne yapacağım abi? Abi böyle oluyor işte ya. Ne oluyor abi anlamadım ki. Kafayı yiyeceğim ya. Bölümü burada bitirsem mi ki arkadaşlar? Neyse bence bölümü burada bitirelim. Ee, öbür bölümde orayı çözeriz. Ben videolar izlerim. Birkaç tane video izlerim. Orayı çözeriz abi. Burada bitiriyorum. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.